Profesör Doktor Mustafa Yaman. Bahar mevsimi ve bahar mevsiminin yarattığı alerjik sorunlardan bahsedeceğim. Alerji baharda çok ön plana çıkıyor. Hangi aylarda ön plana çıkıyor? Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayının sonuna kadar. Sabahleyin sokağa çıktığınızda ağaçların üstünden çeşitli tozlar ortalığa saçılıyor. İşte bunlar polen dediğimiz aslında bitkilerin üremesi ve büyümesi, yeni bitkilerin oluşması için gerekli olan erkeksi organaller. Biz bunları burnumuzla soluyoruz. Burnumuzla soluduğumuz zaman hepimizde belli oranda burun kaşıntısı, hapşırık, gözlerde sulantı olabilir. Ama alerjik bireyseniz, ne demek alerjik birey? İmmünoglobulin E düzeyi yüksek olan atopik bireyseniz işte bu belirtiler sizi sıkıntıya sokabilecek, gündelik yaşamınızı zehir edebilecek düzeylere çıkabilir. Alerjik bireyler ilkbaharda hapşırık, burun akıntısı, burunda tıkanıklık, gözlerde sulanmayla daha sonra da solunum sistemini etkilerse kronik öksürük, nefes darlığı, nefes almada zorluk gibi astım bulgularıyla ortaya çıkabilirler. O halde bahar mevsiminde başlayan alerjik nezle, yani saman nezlesi dediğimiz olay aslında önemli bir antite, klinik durumdur. Peki biz hangi dönemlerde dikkat etmeliyiz ve neler yapmalıyız bu hastalıklara ait problemleri engellemek için? Polen dönemi daha çok sabahtan öğlene kadar olan dönemdir. O halde kişi alerjik bireyse sabahtan öğlene kadar evinin yatak odasının camlarını açmamalı mümkünse. Sokağa çıktığında gerekirse maske ya da gözlük kullanabilir. Ama öğleden sonra polen dönemi azalabilirse o zaman dış ortamlarda daha rahat bulunabilir. Eğer kendi yatak odası çok polenli bir ortamdaysa, akşamüstü de içeriye polen girdiyse, gece de uzun süre onlarla temas etmemek için hava temizleyici kullanabilir. Şunun altını kesinlikle çizmek istiyorum. Alerjik rinit tedavisi mümkün, yaşam kalitesi mümkün olan bir hastalık. Bunun için kulak burun boğaz doktorlarına gidebildiği gibi insanlar eğer astım problemi varsa göğüs hastalıkları doktoruna da girebilirler. Alerjik astım başlangıçta kendini sadece kuru öksürükle gösterebilir. Nezle, grip gibi yorumlar alabiliriz. Sanabiliriz ki üşüttük, grip olduk. Aslında bu alerjik problemin başlangıcıdır. Bazen soğuk algınlığı ne yapar? Virüsler özellikle bizim korunma mekanizmamız, yani bronşlarımızdaki epitel dokusunu harap eder. Epitel dokusu harap olunca bu polenler Daha yoğun olarak solunum sistemine girer ve alerjik reaksiyonlar daha hızlı olur. O nedenle viral enfeksiyonlardan sonra uzun süren öksürükler olursa ne düşünmeniz lazım? Acaba zeminde bir alerjik benim yatkınlığım mı var? Bunun için kulak burun boğaz ya da göğüs hastalıkları doktoru ya da bir alerji hekimine başvurabilirsiniz. Hastalar bize geldiğinde biz bu hastalarla ilgili astım var mı bunu anlamak için neler yapıyoruz? Öncelikle bir sorgulama yapıyoruz. Astım aslında genetik özelliği olan bir hastalık. Anne, baba ya da ailenin diğer fertlerinde alerjik bir hikaye varsa, bir astım tedavisi ve geçmişi varsa o kişinin de alerjik astım olma olasılığı oldukça yüksektir. Bu nedenle o kişilere biz ya kanda immünoglobulin E dediğimiz atopiyi gösteren bir test yapıyoruz ya da cilt testleri yapıyoruz. Ama cilt testleri yapabilmemiz için kişinin bir süre en az bir hafta 10 gün evvelden antialerjik bir ilaç kullanmıyor olması çok önemlidir. Onun için doktora başvurduğunuzda eğer antialerjik ilaç kullanıyorsanız bilin ki size cilt testi yapamaz. Yaparsa sonuç yanlış çıkacaktır. Eğer kişi alerjikse göğsünde baskı hissi, hırıltı, nefes darlığı oluyorsa ve bu şikayetleri geceleri artıyorsa, tozlu ortama girdiğinde, parfüm sıktığında, bir takım sigara dumanlarını soluduğunda ya da temizlik maddeleri, deterjan gibi maddelerle temas ettiğinde öksürük atakları, nefes darlığı artıyorsa o kişinin bronş aşırı duyarlılığı yani astım eğilimi vardır. Astım deyince biz sanıyoruz ki kişiler şiddetli nefes darlığı içerisinde kriz halinde olacak. Hayır, astımın bir takım aşamaları vardır. Hafif, orta, ileri, çok ileri gibi. İşte bunu anlayabilmemiz için ne yapıyoruz? Solunum fonksiyon testi yapıyoruz. Solunum fonksiyon testi ve klinik muayene ve anamnezle sizin astım olduğunuzu, alerjik bir nezleniz olduğunu tespit edebilirsek her ikisini birlikte tedavi edecek bir tedavi yöntemi uygulamamız lazım. Eğer bu tedavi yöntemiyle size doğru yaklaşılırsa hastalığınız kronik hale gelmeden sağlıklı günler geçirmeniz çok mümkün.